En bak utanç verici anımı yaşadım. Az önceki utanç verici bir an değildi. Bugün en utanç verici anımı yaşadım. Şimdi yengenizle beraber şu yemeği yapıyorduk, tamam mı? Ben de içeride ayıptır söylemesi iç çamaşırımla oturuyorum. Hani duşa girmeden giyinmeyeyim dedim. İç çamaşırımla oturuyorum. İç çamaşır sadece o var. Anladın mı? İç çamaşırımla oturuyorum. Orada ben Lego yapıyorum. Yengeniz de ondan sonra işte yemeğin malzemelerini falan hazırlıyormuş, ediyormuş. Abi zil çaldı. Ondan sonra ben kapıyı açtım. Diyafona bastım, dedim tamam abi gelsin. Alacağım. Ondan sonra ben alamam yani. İç çamaşırımla duruyorum ya. Ondan sonra kardeşim yengeniz gitmiş kapıyı açmış. Tamam. Yengeniz gitmiş kapıyı açmış. Açık bırakmış kapıyı. Ondan sonra bana dedi ki Mert bir gel dedi, şu eti buzluktan ayır dedi. Tamam mı? Ya senin avradını sikerim. Amını siktimin oğlu seni. Gavat orospu çocuğu. Amını siktimin oğlu. Ondan sonra ben orada içeriye giderken, tamam mı? Yengeniz kapıyı açmış. Yengeniz kapıyı açtıktan <laughs> sonra bana dedi ki eti ayırır mısın? Donuk eti. Dedim tamam donuk eti ayırayım. Abi kapının açık olduğunu, adamın geleceğini ben nereden bileyim? Kapı niye açık evde yani? Adam gelince zile basar, kapıyı açar alırız. Doğru değil mi? Kapı niye açık? Abi koridora çıkmamla adam merhabalar dedi. Ben koridora çıktım, adamla karşı karşıya geldim. Ondan sonra koşa koşa içeriye gittim. Allah belanı vermesin dedim. Çok utandım. Ama böyle bir utanma anı yok arkadaşlar. Harbi böyle bir utanma anı yok. Yani hani ömrümde ilk defa böyle bir şey yaşadım. Ve rezil rüsva aldım yani. Orada yerin kafamı bildiğin betonun içine gömesim geldi, anladın mı? Saklanmak istedim. Şey yapmak istedim. Çok utandım. Çok kötüyüm. Babam niye bana mesaj attı? Babam yayını izliyor sandım. Sövüyor sandım ya. Babam bizim firmanın şeyini atmış. Ürünlerini atmış. Lan ben de babam izledi bana sövüyor sandım. Eşşoğlu şembebesi donla evden dolaşır. İthal et. <laughs> Sövecek sandım. Aleykümselam. Evet, çok utanç vericiydi. Gerçekten yerin dibine girdim. Harbiden yerin dibine girdim. Sonra iletişim ne oldu? Kuryeyle iletişime girmedim ben. Ben içeriye gittim. Gidip alır mısın hayatım dedim şunu. Ondan sonra yengeniz gitti aldı geldi. Dedim kapıyı niye açık bırakıyorsun? Beni niye rezil ediyorsun? Hadi madem kapıyı açtın beni niye çağırıyorsun? Hani biliyorsun zaten iç çamaşırımla oturduğumu. Ne güzel ben Lego yapıyordum amına koyayım. Rezil rüsva oldum. Bir de neyse o kadar da detay vermeye gerek yok ya. <laughs> Nasıl gülmüştü? Ya kahkaha atıyor. Dalga geçiyor benimle. Anlat. Ya arkadaşlar ayıptır söylemesi. Ne anlatıyorum ya ben de? Allah Allah anlatmayacağım lan. O kadar da değil. O kadar da kendimi rezil edemem. O kadar da samimi olmayalım arkadaşlar. O kadar da kendimi rezil edemem. Sizin daşşak malzemeniz olamam. Pembe iç çamaşırı. He aynen kanka. Yeşil iç çamaşırı. Bu arada ben böyle yengeniz mengeniz dediğim zaman böyle gevşek gevşek konuşan bir var. Sikerim ağzınızı. Gidin kendiniz yapın kendinize esprileri. Bana saçma sapan espriler yapmayın. Amınıza koyarım. Harbi söylüyorum bak. Çok ayar olduğum şeyler. Ha sen gevşeksindir. Gavatın önde gidenisindir. Tamam mı? Git kendi gevşekliğini, kendi gavatlığını sağda solda yap. Anana mı sövdürüyorsun? Bacına mı sövdürüyorsun? İstediğini yap. Ben öyle bir insan değilim. Bana gelip de öyle gevşek gevşek böyle gavat gavat espriler yapmayın, ağzınızı sikerim. Bunu söyleyenlere söyledim. Bunlar böyle şeyleri söylemek zorundayım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Küfür ettiğim için özür diliyorum. Evet. Hepinizin duyması gerek yoktu böyle bir şey ama böyle uyarılar yapmak zorundayım.